İyi günler. Kimliğinizi görebilir miyim?
Sorun nedir memur bey? Ben anlayamadım. Yani kırmızıda geçmedim, hız da yapmadım. Nedir?
Biz ona bakmıyoruz hanımefendi. Kimliğinizi görebilir miyim?
Neye bakıyorsunuz bir öğrenebilsem? Buyurun.
Aylin Emiroğlu.
Evet.
Aşağı alayım sizi.
Anlamadım. Neden aşağı iniyorum?
Hanımefendi lütfen aşağı iner misiniz?
Allah Allah. Allah.
Sizi merkeze alıyoruz Aylin Hanım. Alalım hanımefendiyi.
Ne? Nasıl?
Lütfen benimle gelin. Lütfen.
Ne?
Buyurun.